Şimdi şu meşhur olan göz jelibonlardan ben de deneyeceğim bugün.
Git hadi.
Ee, ses gelebilir çünkü e, babamın dükkanındayım ama açmam gerekiyor.
Kibar verecek kibar. Kibar, kibar vereyim bak kibar.
Açamıyorum.
Kibar vereyim.
<laughs> Arkadaşlar bunu şöyle açıyorlar ben gördüm.
Anneanne. Anneanne. Nerede babaanne?
Aa, çok, çok değişik bir şey. Bu insanların şeyini bana... Bir dakika aynı göster. Baba bak.
Onu yiyecek misin şimdi?
Evet arkadaşlar, bu kadar pahalı olan o jelibonu şimdi deneyeceğim. Yiyorum.
Yemekte
Baba.
Ben yok
Kameraya göster kibar.
Babası var, her şeyi babaya diyor.
Arkadaşlar bu ne?
Hayatta.
Sıfır. Yani güzel bir jelibon. İyi. Ama yani beklediğim kadar değil mi? Arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim. E, yurt dışı atıştırmalığı diye kırk beş T L satıyorlar bir tanesini. Biz iki tane almıştık. Şimdi diğerini de size göstereceğim.
He.
Bu sarısıydı. Birisi de bu. Yani kırk beş T L verdik bu ikisine. Kazıklandık, bunu yememe bile, bile gerek yok bence. Çünkü şey arkadaşlar aslında ben size şu şekeri özetleyeyim arkadaşlar. Şimdi şu beyaz yerleri, tamam mı? Marshmallow. Burası da böyle jelli. Bildiğimiz şeyler arkadaşlar. Jelibon. Ortası da jelibon bu. Sarılar jelibon ama buralar marshmallow. İçinden de çok ama çok ekşi bir sos var. Bunu yiyorsunuz. Marshmallow, ekşi sos, jelibonun birleşimini yiyorsunuz. Yani bu kadar da e, bu kadar parayı verecek kadar mı? Hayır değil. Zaten kazıklandığımızı başından beri anlamıştım. Çünkü bu kırk beş T L olamaz yani.
beş T L evet. Ee, sonra bugün ben yanımda e, doğal taşım getirdim bu arada. Ama arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum ki e, bu göz jelibonlar bence bir de yasaklanmalı. <laughs> Çocuklar gö- göz yiyebilir. Ve arkadaşlar galiba bu göz jelibonu nasıl yapmışlar ama bu göz ya. Bu şey yap göz işte bildiğimiz göz. Bunu ısırıyorsun, içinden kan akıyor. Hayır yani bu kadar rahatsız edici bir durum olamaz. Ben bu kadar rahatsız bir rahatsız edici bir durum bilmiyorum ama bence güzel. Ama bir daha alır mıyım? Hayır. Bunu da belki okula giderim, getirip, ay götürüp hava atarım. <laughs> Görüşürüz.